Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte muhallebili havuç tatlısı yapıyoruz. beş adet havucu güzelce rendeleyelim. Boş bir tavaya alarak bir su bardağından daha az toz şeker ilave edip güzelce kavuralım. Havuçlar suyunu salınca ocağın altını kapatabiliriz. Boş bir kaseye bir adet petibör bisküvisi ilave edelim ve güzelce kıralım. Üzerine kavurmuş olduğumuz havucu ekleyelim. bir su bardağı ceviz rendesi ekleyelim ve ardından harcımızı güzelce karıştırıp tüm malzemeleri birbirine geçirelim. Muhallebi için ocağı açmadan dört su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı buğday nişastası, dört yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta sarısı ekleyip güzelce karıştıralım. Muhallebimiz kısık ateşte kaynadıktan sonra bir paket vanilya ilave edelim ve ocağı kapatalım. Cam tepsimizin altını ıslatıp hafif Hindistan cevizi gezdirelim. Yapmış olduğumuz harcımızı güzelce yayarak kare haline getirelim. Harcımızın üzerine sıcaktan muhallebiyi döküp ilk sıcağının çıkmasını bekleyelim. İlk sıcağı çıkan muhallebimizin üzerine Hindistan cevizi ekleyip buzdolabında yaklaşık iki saat kadar dinlendirelim. Tercihe bağlı olacak şekilde üzerine ceviz kullanabilirsiniz. Gerçekten leziz mi leziz bir tatlı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.